Arkadaşlar, kayadan gelen suya hep birlikte şahit olalım. Berrak, tertemiz su. Marketten almış olduğunuz sular ya da evden, çeşmenizden akan sulardan bin kat faydalı, canlı, capcanlı bir su. Bu suyu iç, şifanı bul desek doğrudur kardeşim. Çok bunaldıysan da arkada hemen havuz hazır. Abi suyun berraklığına yakından bakalım, yakından şahit olalım.
Abi kayaların dibinde su geliyor. Bu su içilmez mi?
Tadı nasıldı Devrem?
İyi. Hadi güzel. İçeceksen şuradan iç. Köşeden.
Ha, buradan da akıyor işte şura. Dol- dolmuş şurası işte.
İçebiliyorsan iç onu. Avuçlayabiliyorsan orada biraz çukur ondan dedim. İçiyorsan oradan iç. Ne fark eder?
Ha sen avuçlayıp mı içtin?
Ha? Hani buranın şeyi derin değil ondan diyorum.
Evet. Of, buz gibi vallahi. Lan buz gibi la.
Ha?
Abi buz gibi su. Bardak vardı la arabada.
Lan yapacaksın avuçlasana.
Ha şöyle tutayım içeyim işte. Avuç, avuçta gelene kadar. Bardakla içeceksin ya.
<laughs> Nasıl istiyorsan öyle iç. Bana ne diyorsun?
Abi sesi duyuyor musunuz? Bakın. Şakır şakır ses. Bak. Bırakın işi gücü. Herkes doğaya bekliyoruz desek o zaman bu sefer de doğada yaşanmaz. <laughs> İnsanlar her tarafa dolar taşar değil mi? Ne diyorsun Devrem bu konuda?
Herkes gelmez.
Abi herkesin işi gücü var. Nasıl gelsin ya? Geçim çok farklı bir şey. Kolay mı yani? Tadı nasıl Devrem?
İyi iyi tabii.
Orta. Normalde Muğla'da biraz pınarlar sert oluyor da. Hani bir İç Anadolu ya da Anadolu bölgelerine göre bu orta halli güzel.
Mesela Bolu'nun suyu falan çok güzel olur. Yaylaların suyu buz gibi. Bu su da mesela buz gibi. Elleyelim baba. Buz gibi. Çamuru sürün. Sür abi çamuru. Detoks mu oluyoruz? Bak. Doğal çamur. Sür abi. Bunları paketliyorlar abi. Kirli çamurmuş. Ufacık pakete dünyanın parasını alıyorlar. Ah. Doğada. İster kirli, ister normal çamur. Sür abi. Sür. Doğal burası.
Ya buranın yeri çok kötü ya.
Şöyle görmüş olduğunuz. Parmağım çıktı. Çok pardon. Evet. Gençler merhaba. Nasılsınız? Vallahi tam var ya böyle kanalımda video yapacaktım. Tam zamanda geldiniz ha.
Olur abi ya. Abi şey diyeceğim. Şu arabayı biraz geri çekseniz olur mu ya?
Söyle.
Belli olmaz, inekler sokabilir biliyor musun?
İnek vurabilir diyor Cafer.
Vuruyor mu bunlar? Geçer bence ya.
Hayır. Hayır.
Niye içmiyorlar lan oradan?
Ya orada içiliyor, insan içiyor. Buralardan. İnşallah sosmaz ya. Oğlum oğlum.
Vurmaz ya.
Keçiler bunu
Ha oğlum arabayı niye çekmedin sen?
Ne yapacak çekilse araba mı geliyor sanki?
sosmadılar ya. Ben sosabilir diye düşündüm.
Yok canım, ne yaptın? Hayvan durduk yere.
Merhaba abi.
Arkadaşlar.
Evet.
İsmi ne?
Duman. Duman abi.
Duman mı?
Duman.
Duman.
Gel.
Hadi bir el sallayın. YouTube'dan izlersiniz ha.
İzleriz abi.
Abi isim?
İsim Süleyman Özen sıfır altı. Gir hemen. Hatta dur ben sana numaranı alayım da göndereyim şimdi. Dur ben sana bir tane atacağım hatta şimdi.
Eskiden güzeldi buralar.
İsmin ne? İlk önce hitap etsin.
Benim ismim Fatih.
Evet, Fatih kardeşim konuşuyor şimdi.
Ee, buralar eskiden güzeldi. Şimdi bazı insanlar e, toprak döktüler, kapattılar. Aslında burası köye gidiyor buranın suyu.
Hı hı.
Ee, suları insanlar kullandığı için, bir de inekler, keçiler girdiği için o yüzden kapattılar. Sonradan buraları da kapattılar. O yüzden böyle.
Bu dağdan akan su köye mi gidiyordu direkt?
Köye gidiyordu. Yani şurada depo var abi.
E git.
Depodan şeyle gidiyor. Ne onun adı? Borular da gidiyor. Bir de aşağıda gelirken görmüşsünüzdür. Kalem köyü vardır.
Evet.
Oraya gidiyordu.
Hmm.
Zaten bir boru var şu anda burada.
Evet abi. Bunun bir de altında demir boru var.
Şimdi senin o göl gibi dediğin yer şu kayalar, ileride gördüğümüz kayaların olduğu yer mi?
Evet abi.
Şurası.
Evet abi orası.
Geldi insanlar mı kapattı onu?
Yani muhtar kapattı. Ondan musluk kapattı.
Allah Allah. Niye?
Ya abi inekler giriyordu oraya.
He, tamam.
Ondan.
Tamam, var mı söyleyeceğim bir şey?
Bir şey yok abi.
Türkiye'ye, dünyaya.
Selamlar.
Kendinize iyi bakın.
Siz de iyi bakın abi, görüşürüz.
Numarayı aldın değil mi?
Aldım abi, aldım.
Tamamdır. Duman gitmiyor mu Duman? Duman vallahi gölgeyi buldu, oturuyor ne güzel.
Sonra ben bakarım abi.
Tamamdır. Anam aşağı inmiş keçi. Keçiler buraya gelmiş. Gebiş piş piş. Gebiş piş piş piş. Gebiş piş piş piş. Ne var o keçinin altına ne çıkmış boynundan öyle? Meme gibi sarkmış aynı.
Ee, biz onları şey diyoruz abi. Yani gozalısı diyoruz abi. Kozalak gibi.
Öf, şey zarar yok değil mi hayvana?
Yok yok o
Tamam, videoyu bitirsin de gönderir sana. Sen mesaj at.
Mesaj şimdi atma, videoyu şey yapar. Kesmez mi videoyu?
Kesmiyor.
At at. At sen.
Gelmez ki abi, çekmiyor ki.
Ha, sen mesaj at, ben oraya bir tane bir tane video atacağım, oradan bakarak izlersin. Şu kayanın olduğu yere gidelim. Demek ki doğal güzellikleri insanlar ellemese çocukların dediği gibi süper olacak. Şuradan da şöyle güzel bir şekilde akıyor. Onu da göstereyim arkadaşlar size. Cap canlı bir su. Şimdi normalde su evinize gelirken demir ya da plastik borulara çarpa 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 kızarak geliyor. O suyu içiyorsunuz. Kızgın bir su içiyorsunuz. Vücuda ne, ne kadar zarar olur? Kızmış bir insanın bir insana ne kadar yani bir işe ne kadar bir faydası olur? Yani belki de zarar olur. Onun gibi düşüneceksiniz. Abi <clears throat> iyi güzel içiyorsun da keşke şeyde götürsen olurmuştu. Abi buradan şelale akıyormuştu.
Buradan şelale akıyormuştu ya belli.
Derin lan buranın.
Baksana fıstık gibi. Aa, buradan fıstık gibi şelale akıyormuştu ya.
Su oymuş burayı.
Hı?
Su oymuş orayı mağara gibi.
Ha, onun arka, o mağaranın içine gireceksin suyu akarken. Düşün yani perdeleme sistemi gibi. Bakalım. Dim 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 dim. Evet abi. Ay maşallah. Geziyoruz, görüyoruz, öğreniyoruz. Şelale olsa daha süper olurdu ama maalesef. Evet. Abi ya gerçekten Allah'ımıza şükür, hamdolsun da. Yani memleketimizin her bir karesi çok süper ama Yaradan ya gerçekten özenerek yaratmış desek Muğla Ege bölgesini yeri var. Bak bir su sesi de buradan geliyor ha. Buraya doluyor, kapanmış demek ki. Acaba şelaleden akıp da buradan böyle mi gidiyordu yoksa?
Yani demek istediğim su deposu dedikleri yer bura demek çocukların. Abi bizim ne günahımız vardı be? Ne günahımız vardı? Diyor ya teyzemiz. Aynen öyle. Yani Ankaralıyım. Ankara'nın ya giriyorsun abi, Bozkır'a giriyorsun sanki böyle ya. Yani Polatlı'ya girdiğin zaman tepelerden belli oluyor abi. Ağaç yok, yeşillik yok. Ya o tepeleri ağaç veren ekseler hiç olmazsa Ankara'ya girerken adam der ya oh yeşilliğe doğru gidiyoruz der ama yok. Neyse inşallah önümüzdeki dönemler buradan belediye başkanlarımıza da çok selamlar söylüyoruz. İletiyoruz selamlarımızı. İşlerinde güçlerinde Allah yollarını açık etsin. İnşallah öyle bir projeleri de düşünürler. Buradan sevgilerimizi sunuyoruz. Herkese sağlık ve mutlu hafta sonları diliyoruz. Görüşmek dileğiyle. Görüşürüz.